Merhaba sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sevgili Kovalar, ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Haziran ayına niyet aldım. Hazır mısınız? Dilekler tutulsun sevgili Kovalar. Şöyle başlayalım. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Sizler de dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz. Evet. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum ve başlıyorum. Evet. Çok yeni kararlar alma dönemindesiniz arkadaşlar. Sanki böyle bir şeylerin daha çok değerini, kıymetini anladığınız bir döneme giriyor gibisiniz. Ama herkes bir şey söylüyor bu ara. Her kafadan bir ses çıkıyor hayatınızda. Ama böyle kimin ne dediği çok belki önemli değil ama yine de bazı şeyler çok dikkatinizi çekiyor. Kendinizi çok eleştiriliyorken bulabilirsiniz. Bu biraz sizi rahatsız edebilir, hoşunuza gitmeyebilir. Bunu değiştirmek isteyebilirsiniz. Bu konuda insanlara mesafe koymak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bir yer var ki böyle bir ayrıldığınız iş olabilir, ayrıldığınız bir arkadaş ortamı olabilir. Ya da işte böyle bir kalabalık ortamdan çıktıysanız yeni veya eski bir süreçle ilgili de olabilir bu. Çok yokluğunuz fark ediliyor ve sizi orada gerçekten güzel izler bırakmışsınız. Sizi aramak isteyen biri var. Size tekrar geri dön demek isteyen biri var. Ama cesareti yok gibi. Nasıl bir tepki vereceğinizi bilmediği için bununla ilgili çok adım atamıyor. Gözleri üzerinizde hissedersiniz. Bunu çok fazla gösterdi. Haziran ayında hep böyle gözler üstünüzde gibidir sevgili kovalar. Ama siz başaracaksınız. Çok şeffafsınız. Her şeyi böyle açık ve net bir şekilde konuşuyorsunuz çevrenizdeki kişilere bu ay. Size sorulan her şeyi çok açık ve net bir şekilde cevaplıyorsunuz. Özellikle partner ile ilgili. Şöyle söyleyeyim, duygularınızda çok şeffaf olacaksınız. Neyse ne, yani seviyorsanız seviyorum, sevmiyorsanız sevmiyorum diyeceksiniz. Ya da daha böyle açık, net, ayrıntılı konuşulması gereken konular varsa bunları konuşacaksınız. Karşı tarafta hiçbir soru işareti bırakmayacaksınız. Yalnız sizin soru işaretleriniz var. Onları da cevaplandıracaksınız. İşle ilgili haber bekliyorsanız Haziran'ın 5'li günlerinde bu haber gelecek. Biraz zaman uzayabilir. Hani çok yakın zamanda beklediğiniz bir işse yakın zamanda olmayabilir ama vakti ve zamanı size söylenebilir. Biraz vakti uzayabilir.
İşle ilgili haber bekleyen sevgili Kova burcu dostlarım, özellikle iki kişiden de gelebilir bu haber. Ya da size bir kişiden gelir ama ardında başka bir insan var. Size yardımcı olmaya çalışan, bu da olabilir arkadaşlar. Çünkü iş konularınızda çok desteklendiğinizi görüyorum. Evet, yani işinizde, mesleğinizde, yaptıklarınızda başarılı bir insan olduğunuzu özellikle işaret ediyor. Size güvenen, size inanan iş konusunda insanlar var çevrenizde. Şimdi bir hayaliniz var. Bir şey almakla ilgili. Yani bazılarınız belki bir ev hayal ediyorsunuz. Bazılarınız bir araba almayı. Hayalinizi gerçekleştirmek için çok mücadele edeceksiniz. Vazgeçmeyin kolay kolay arkadaşlar. Çünkü hayal ettiğiniz şeyler çok imkansız şeyler değil gibi görünüyor. Bir şekilde bunları yapabilmenin fırsatını bulacaksınız arkadaşlar. Er ya da geç. Hani ben çok hemen olacak demiyorum ama eğer mücadele ederseniz bunu başarabilmek sizin için zor olmayacak. Yardım ve destek alacağınız konular olabilir. Kimden olur bu? Ailenizden olabilir. Daha çok yakın çevrenizdeki kişileri gösteriyor. Bir araba almak istiyorsanız işte belli bir vakit sonra ailenizden bir kişinin desteğini alma ihtimaliniz yüksek. 3 ve 8 sayıları gösterdi. Bununla ilgili 3 ay, 8 ay, 3 hafta, 8 haftalık süreçler olarak da yorumlanabilir. Bu ara çok böyle sert tutumlarıyla biraz sizi kaygılandıran ya da gerginlik yapan birisi var sizde. Yani çok sert tutumları var, çok sert sözleri var. Siz de böyle şeylere pek gelemiyorsunuz arkadaşlar. Hani çok gerek yok diyorsunuz o kadar gerginliğe. Ya bir şeyleri yumuşatmak isteyebilirsiniz konuşarak arada. Ama bu kişi aynı sertliğini devam ettiriyor. Yani biraz mesafe koyacaksınız sonunda. Yani kimseye hani tamam insanlara birer şans veriyorsunuz ama sonrasında da çok devam ettirmiyorsunuz. Huzurunuzu kaçıran, moralinizi bozan durumlardan uzak duruyorsunuz. İki kişi barışacak. Eğer çevrenizde küs olan iki kişi varsa ve birisi yakınınızsa ya da ikisi de yakınınız olabilir. Onların barışacaklarını, bunu duyacağınızı, buna çok sevineceğinizi gösteriyor. Bu barışmanın belki geçici olduğunu düşünebilirsiniz o an ama bu barışma kalıcı arkadaşlar. Burada bir daha küslük ve varsa bir ayrılık durumu söz konusu olmayacak diyor. Siz içinizde kimi affetmeye çalışıyorsunuz sevgili kovalar? Birini affetmeye çalışıyorsunuz. Sizi çok üzmüş. Ama Belki de sadece onu affetmek için küçük bir adımını bekliyor olabilirsiniz. Küçücük bir adımı bile onu affetmenizi sağlayacak. O da bekliyor. Sanki bir özür dilemek için bekliyor gibi ya da yaklaşmak istiyor kendini affettirmek adına. Şöyle bu bir aylık süreçte bununla ilgili adımlar bekleyin arkadaşlar bu konuyla alakalı. Bu arada bir konuda böyle şüpheniz mi var? Şüphelendiğiniz bir şey mi var sizin? Yani şüphelendiğiniz bir konuyla alakalı çok sessiz, sakin bir araştırma yapacaksınız. Partnerinizle şüphelendiğiniz onunla ilgili ya da işte işinizle ilgili ya da arkadaşınızla ilgili herhangi bir konu. Burada öne çıkan önemli olan durum şu ki bir şey sizi şüphelendiriyor. Size bir yalan söylendiğini düşünüyorsunuz ve bunu araştıracaksınız. Sessiz, sakin bir şekilde araştıracaksınız. Sonuçları öğreneceksiniz arkadaşlar. Bir böyle size bir ufak ikiyüzlülük yapan birisi var. Bilginiz olsun. Dikkat edin. Ama kişiyi yanlışından çabuk çevireceksiniz. Size yapılan yanlışı çok kolay kolay affeden biri değilsiniz. Ama gel sen bunu yapma, bu yoldan dön dediğiniz birisi olacak yani. Böyle görüyorum ben. Sevdiğiniz bir insan olabilir. Ama onu bir yanlışından çevireceksiniz arkadaşlar. Bir de Haziran'ın üçlü günleri 3'ü 13'ü 23'ünde maddi konularla ilgili güzel gelişmeler var. Bekliyorsanız maddi anlamda iyi gelişmeler 3'ü 13'ü ve 23'üne özellikle dikkat çekmiş. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.